Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye'deki terörle mücadele ve bugün e, Yalova'da maalesef sabaha karşı e, yapılan operasyonda e, şehit düşen üç polisimiz, yaralanan polislerimiz, gazi olan polis ve bekçilerimiz var. Allah şehitlerin şehadetini kabul etsin. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ülke olarak hepimizin başı sağ olsun. Yani çok net söylüyorum. Terörün adı ne olursa olsun terördür ve e, şöyle söyleyeyim. Dünyadaki terörist hareketlerin tamamı emperyalistlerin kontrolünde ve Siyonistlerin kontrolünde arkadaşlar. DAEŞ terör örgütü biliyorsunuz ta çıktığı ilk günden beri ben bu örgütün bir e, gladio örgütü olduğunu söylemiştim. Hatta onun fiili sahada kullanımı, asker olarak, asker gibi kullanımı iki bin on yedinin sonlarında sonlanacağını, bunu söylediğim daha iki bin on dörtler. Ama ondan sonra hücresel faaliyetler devam edeceğini, bölgemizde iki bin on yedinin sonlarında biteceğini, hücresel faaliyetlerde devam edeceğini söylemiştim ve bunu daha sonra Asya'da ve Afrika'da deneyecekler. Asya'da da deniyorlar, farklı isimlerle Af- Afrika'da da deniyorlar ve ciddi vahşetler yapıyorlar. DAEŞ her ne kadar işte kelime-i tevhid taşısa, işte İslami semboller taşısa da arkadaşlar DAEŞ bir S I O, Haçlı Siyonist örgüttür. İslam düşmanıdır. İslam karşıtı bir örgüttür. Ee, DAEŞ neden birden hortlandı? Dikkat ettiyseniz, hatırlarsanız daha doğrusu videolarımda söylüyordum. Türkiye e, yükseldikçe, güçlendikçe ve Suriye'de belirleyici oldukça Türkiye'ye yönelik yıpratma operasyonu yapacaklardır. Bu Türkiye'deki, e, Yalova'daki bu olayda Türkiye'ye yönelik bir yıpratma operasyonu. Yani düşünün, o kadar vahşiler ki bunların akıl, vicdan falan yok da akıl ve e, izan da yok. Adam karısıyla, çoluğuyla, çocuğuyla, teröristler hepsi bir arada yaşıyorlar ve operasyon geliyor. Çoluk kendi öz çocuğunu ve karısını kalkan olarak kullanacak kadar kansız, ruhsuz ve e, onursuz tipler. Terörizm böyledir. Zaten terörizm onursuzluk üzerine kuruludur. elli yıldır bizzat P K K terör örgütünden biliyoruz. Dünyanın veya Türkiye'nin e, tanıdığı en onursuz e, bir terör hareketidir. DAEŞ'ler e, orada dikkatimi çeken ve daha doğrusu hepinizin dikkatini çekmek istediğim bir konu var. Videoda girişte paylaştım. Polis teslim ol diyor. Çocuklara zarar gelmesin diyor. Ve çok enteresan bir cümle. Bugüne kadar e, demeyeyim de özellikle e, evet, bugüne kadar polisten duymadığımız bir cümle. Bakın, mübarek üç aylar kan aksın istemiyoruz dedi. Biliyorsunuz İslam'da e, mübarek üç aylarda haram aylardır. Buralarda savaş olmasını, kanın dökülmesini e, Efendimiz Resulullah Aleyhisselam yasaklamıştır bize. Tabii size saldırı olmasa. Polis ısrarla bunu söylüyor. Mübarek üç aylardır, kan dökülmesin. Gelin teslim olun. Çocuklarınızı gönderin diyor. Çocukları kurtulsun, onlar zarar görmesin diyor. Terörist bağırıyor, çocuk var burada. Tamam diyor, çocukları gönderin, zarar görmesin diyor. Ve e, tabii polis bu bir zafiyet değil. Bu bir insani ve ahlaki bir duruş. O çocuklar bizim yurttaşlarımızın. Onların e, eşleri eğer suça bulaşmadılarsa onlar da bizim, zaten bulaşsalar da bizim yurttaşlarımızın. Devletin görevi öncelikle yurt, yurttaşını öldürmek değil, onu korumak ve hayatta tutmaktır. Ama eğer yurttaş ona silah çekiyorsa devlet de gereğini yapmak zorundadır. Şimdi e, dikkat ettiyseniz Türkiye'de sol terör örgütleri P K K ve DAEŞ sadece polise, askere silah sıkar. Bütün sol terör örgütleri, işte Deniz Gezmiş'i falan şey yapar, bir teröristtir Deniz Gezmiş, asker şehit etmiştir. Herkes Deniz güzellemesi yapar ama Deniz'in, Deniz Gezmiş adlı teröristin, benim hemşerim Erzurumlu, köken olarak Rizeli, Deniz Gezmiş bir askeri şehit etmiştir. Şimdi e, şehit olan askerler, şehit olan polisler, bakıyorsunuz onlar şehit edenlerin tamamı sol terör örgütleri. Türkiye ilk kez e, dini kullanan ama e, İsrail ve Amerika'nın kurduğu bir terör örgütü, dini kimlikli bir terör örgütünün devlete kurşun sıktığına şahit oldu. Bu bir dönüm noktası. Bu yüzden özellikle dini duyguları gelişmiş olan, hassas olanlar, muttaki olanlar, muvahhid olanlar, her dini kavramı kullanan, her Allah adını anan insanlara itibar etmemeli. Hani Türkçe'de bir atasözü var. Her sakallı gördüğünü deden sanma, yoksa nenenin hali harap olur. Şimdi İslam'da bir münafık kavramı vardır. Bakın İslam tarihinde cami yıkan ilk insan kim biliyor musunuz? İslam'ın tebliğcisi olan, yani peygamber olan Muhammed Mustafa aleyhisselam. Mescid-i Dirar yıkardı. Niye? Fitne için kurulmuştu. Burası fitne yuvası, fitne çıkaracak. Yıkın dedi. Ve yıkıldı orası. Tekrar ediyorum. İslam'da cami yıkan ilk insan Resulullah aleyhisselam'dır.
O yüzden bizim için çok hassas, bizim milletimiz için çok hassas olan dini duygular, dini kavramlar. Bunlara dikkat etmek lazım. İslamcı terör örgütlerinin tamamı arkadaşlar e, Haçlılar, yani küreselciler ve Siyonistler tarafından kullanılan örgütler, kurulan örgütlerdir. Dünyada şu anda S D G dahil olmak üzere bütün terör örgütleri, bakın bütün terör örgütleri evangeliklerin, Haçlıların kontrolündedir. Ve enteresandır, İslam dünyasındaki bütün terör örgütlerinin finansörü, onlara her türlü lojistiği sağlayan, destek veren, para gönderen, hatta hatta yeri gelince istihbarat paylaşan ülke ise İslam dünyasında Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri birçok terör örgütünü bizzat kendisi kurmuştur. Bu Bin Nahyan ailesi, Bin Zayed ailesi affedersiniz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başından. DAEŞ'e gelelim. DAEŞ e, çok uluslu bir e, şirket gibi düşün ama terör şirketi. Hangi ülkenin nerede çıkarı varsa bunu kullanıyorlar. Şimdi DAEŞ'i kullandılar Yalova'da bize karşı. Neden? Nedeni de şu. Emperyalizmin yüz yıllık projesi olan e, ikinci İsrail'i, İsrail'in son kalesini Türkiye ne bedeli ne olursa olsun kurdurmayacağım dedi. Ve o son kalenin son günleri yaklaşınca bize bu eylemi yaptılar. Hatırlayın, ben size bir örnek vereyim. Bu Hendek Barikat çatışmalarını hatırlıyorsunuz değil mi? O Hendek Barikat çatışmalarından tarihe gidin, internete bakın, Google'da arama yapın. O çatışmalar başlamadan iki gün önce Türkiye resmen DAEŞ'e operasyon yapacağını duyurdu. Bunu duyurduktan iki gün sonra hop P K K Türkiye'de devreye girdi. İşte yok özellik, öz yönetim, Hendek Barikat savaşları. Bakın tam iki gün sonra. Hatta ondan öncesine başka bir örnek vereyim. Suriye'nin kuzeyinde Suriye Milli Ordusu egemendi. Bunlar Esad'dan temizlemişlerdi orayı. S D G, M D G diye bir şey ortaya yok. DAEŞ kime saldırdı? Normalde DAEŞ Esad'la hesaplaşması gerekir değil mi? Suriye Milli Ordusu'na saldırdı ve Suriye Milli Ordusu o zaman çok acemiydi, savaşma yeteneği yok. Hatta hatta size çok net söyleyeyim. Suriye Milli Ordusu'nun birçok askeri silah tutmayı bilmiyordu. Ve Suriye Milli Ordusu çekildi. Çekildi ne oldu? DAEŞ orada mı durdu? Hayır. DAEŞ de çekildi. Birden baktık S D G diye bir terör örgütü çıktı ortaya.
DAEŞ'le S D G eşgüdümlü terör örgütleridir. Hatırlarsanız DAEŞ'ler hani yakalandılar, teslim oldular falan. Amerikalılar onları otobüsle, korumayla götürdüler. Ve şu anda P K K e, terör örgütünün Suriye'de bir Hol kampı var, bir tane daha var. İsmi şu anda aklımda değil. otuz bin civarında DAEŞ'li terörist çoluk çocuğuyla birlikte yaşıyor. Bunların iaşe masraflarını, her şeyini Amerika Birleşik Devletleri karşılıyor. Sözde DAEŞ hapishanesi var. Değil arkadaşlar. O DAEŞ'li teröristlerin bir arada yaşadığı bir kamp ve bunları yiyip içip semiriyorlar. Amerikalılar S D G nerede sıkıştıysa bunu aparat olarak kullanıyor. Bakın özellikle Suriye'de Suriye Milli Ordusu'nun, Google'a yazın Suriye Milli Ordusu'nun egemen olduğu alanlar ve Suriye Milli Ordusu DAEŞ çatışması diye yazın, haritalara bakın. Suriye'nin kuzeyine Suriye Milli Ordusu'nun neredeyse yüzde yüz hakim oluyor. Bir anda bir DAEŞ diye bir şey çıkıyor. Saldırı S D G, M D G diye P K K falan terör örgütü yok orada. Yani çok ağır kayıplar vererek Suriye Milli Ordusu çekiliyor. O çekilen alan şu anda P K K, Y P G terör örgütünün işgal ettiği alandır. O yüzden DAEŞ deyince arkadaşlar, özellikle ben dindar Müslüman izleyicilerime söylüyorum. DAEŞ deyince aklınıza İslam gelmesin. DAEŞ deyince aklınıza Haçlı gelsin, aklınıza Siyonist gelsin. Aklınıza emperyalizm gelsin. Aklınıza küreselciler gelsin. DAEŞ onların, onların bir maymuncuğu. Burada adı DAEŞ olur, IŞİD olur, işte Somali'de Meclisi Adale olur, bilmem Eşşebap olur, Afrika'da N C M olur, e, Cemaat-i İslami gibi böyle bakın silaha sarılan, adı İslam olan bütün örgütler Batılılar tarafından, emperyalistler tarafından kurulmuş terör örgütleridir. otuz yedi yıllık meslek hayatımın otuz dört, otuz, otuz üç, otuz dört yılını bakın otuz üç, otuz dört yılını aralıksız terör örgütlerini takip etme, onları öğrenme, onları anlama, onların eylemlerini önceden keşfetme üzerine meslek hayatını icra eden bir gazeteci kardeşiniz, büyüğünüz, abiniz, amcanız, abiniz ne derseniz olarak söylüyorum. Adı İslam olan bütün terör örgütleri Batı tarafından kurulmuştur. Hamas'ı ayırın. Lübnan'ı ayırın. Kuzey Afrika'yı ayırın. Hamas dedim affedersiniz, şey Filistin'i. Her tarafı ayırın. Bakın kim terör hareketi yapıyorsa bu örgüt, bunu kuran örgüt mutlaka Haçlılar. Yani Haçlılar Hristiyanları kastetmiyorum. Haçlılar da, Haçlılık da Siyonizm gibi Hristiyanlığın şizofrenik ruh hastalığı halidir.
Tamamı Siyonistlerin, emperyalistlerin kurduğu terör örgütleri de amaçlarda kontrol altına almak istedikleri yerlerde bunları aparat olarak kullanırlar. Bakın tekrar ediyorum, Hendek ve barikat çatışmalarından iki gün önce Türkiye, daha öyle orada da hendek mendek yok, ha hiçbir şey yok. Türkiye Suriye'de DAEŞ terör örgütüne yönelik operasyon yapacağı, yapacağını dünyaya duyurdu. İki gün sonra Hendek barikat savaşları başladı. Kim yaptı? P K K terör örgütü. Suriye'de Suriye halkı Suriye Milli Ordusu etrafında toplanmış, silah kullanmayı bile bilmeyen Esad'ı kovdular. Bütün Suriye, Kuzey Suriye'yi temizlediler. Bir baktık Irak'tan geldiler DAEŞ'ler. Hepsi profesyonel katiller. Suriye Milli Ordusu'na çok ağır kayıplar verdiler ve Suriye Milli Ordusu çekildi. Sonra DAEŞ'ler kaybolur olmaz ortaya şey P K K Y P G çıktı. Sonra Kobani dedikleri Aynel Arap'ta bir tiyatro yaptılar. İsrail-İran tiyatrosu gibi. Ve DAEŞ yenilmiş gibi oldu. İşte DAEŞ'leri sözde Amerikalılar aldı. Otobüsle götürdü işte güvenli bölgeye. E hani teröristi sen yargılıyordun? Hani bu sen Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de varoluş sebebi ne? Terör. O hangi terör? DAEŞ'lerin. Ama getirdi otuz bin tane teröristi çoluk çocuğuyla teslim etti P K K ve onların bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Sağlık, yiyecek, giyecek, barınma. Hatta çocukların eğitiminde. Şimdi çok net söylüyorum arkadaşlar. Türkiye'de buna benzer terör saldırıları olacak. Başka isimler de olabilir. Ee, Türkiye Y P G, şey, S D G terör örgütüne operasyon yapsa, yapınca onların adına veya yapmaya kesin bir şekilde karar aldıysa bir bakarsınız iki gün önceden Y P G'li teröristler bir yerlere saldıracaklardır. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarınız, vatandaşlarını, dinimiz, imanımız, ideolojimiz, her neyimiz ne olursa olsun bunları, bunlar tabii ki olsun, düşünce insanın gücüdür. Sinirlerimiz çelikten olmalı. Çelik gibi bir sinire sahip olmamız lazım. Çünkü çok ince bir çizgi üzerine çok kısa bir süre yürüyeceğiz. Çok kısa bir süre. Bu kısa sürede sinirlerimizin çelik gibi sağlam olması lazım. Provokasyona sakın gelmeyin. Özellikle bakın, bir diğer terör örgütü de bu tengriciler. Türksüz ve Allahsız Türkçülük. Bunlar da tamamı Siyonizmin aparatlarıdır. P K K, Y P G'nin patronu kimse, Tengrici Türkçülerin tamamının, tam onların patronu Siyonistlerdir. Bunlar bilmiyorlar. Aşağıdaki o samimi inanmışları ben e, bilmediğini biliyorum ama onların ağababaları hepsi biliyor. En ağababaları biliyorlar ve onların gönüllü elemanlığını yapıyorlar.
Gönüllü etki ajanlığını yapıyorlar. Benim tek endişem bu tengrici ipini koparmış sokak köpeklerinden daha çok insanları rahatsız eden ipini koparmış tengriciler. Ve bu tengricilerin provokasyonlarına Türkiye olarak hiçbir şekilde gelmememiz lazım. Çok kısa bir süre için silik, sinirlerimizin çelik gibi sağlam olması lazım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.